Ben bir kere dolandırdılar. Kusura bakmayın dedim, siz dolandırıcısınız dedim, telefonu kapattı.
Yeni yargı reformu strateji belgesiyle bilişim suçlarıyla mücadele daha da etkin hale gelecek. Yapılacak düzenleme bankalar ve finans kuruluşlarına yeni yükümlülükler getirecek. Uygulanacak sistemi Adalet Bakanlığı paylaştı. Yeni dönemde en dikkat çekici düzenleme ATM'lere ilişkin olacak. ATM güvenlik kamerasında yüzü görünmeyen kişiler işlem yapamayacak.
Mantıklı olmuş.
Güzel bir sistem.
Başta kalpazanlar ve dolandırıcılar olmak üzere suça karışan kişiler ATM'lerden işlem yaparken yüzlerini gizliyor. Haliyle polis ekipleri de güvenlik kamera kayıtlarını incelediklerinde suça karışmış kişileri tespit etmekte zorlanıyor. Önümüzdeki dönemde ATM'den işlem yaparken yüzlerini göstermeyenler paralarını çekemeyecekler.
Kapalıysa veya peçe kullanıyorsa göz tanıma da olabilir. Hiçbir şeyi tam olarak uygulamanızın mümkünatı yok ki.
Yeni sistemde yüz tanıma işlemi yapılmayacak. Para çekilebilmesi için sadece yüzün görünmesi yeterli olacak. Yani başkasının kartıyla para çekilebilecek. ATM görüntüleri en az 2 yıl saklayacak.
Artık bu teknolojiye geçmemiz lazım zaten. Çok normal. Olması gerekendi. Geç kaldık yani.
Düzenleme banka hesaplarında da yenilik getiriyor. Çipli kimlik doğrulaması olmadan banka hesabı açılamayacak. Siber suçlara karışan hesaplar anında dondurulacak. Şüpheli paranın mağdura iadesi kolaylaştırılacak.
Ki başıma geldi de yani. Kullanmadım, hesabım üzerinde sıkıntılar yaşadım.
Telefon hatları içinde kurallar değişiyor. Her Türk vatandaşı en fazla 3, yabancılarsa 1 hat sahibi olabilecek.
Çok bile, iki de yeter. Daha fazlasına ihtiyacınız var mı?
Benim 3 tane hattım var. Biri eşim, çocuğum, ben kullanıyorum.
Belirli süre içinde güncellenmeyen telefon hatları da kapatılacak. Dolandırıcılıkta kullanıldığı tespit edilen hatlar anında iptal edilecek.
Beni kimse dolandırmaya çalışmadı. Ben de değişik bir adamım. Öyle kolay kolay dolandıramazlar bizi yani.
Çünkü paran yok.
Param yok, kafam rahat yani. Anladın mı?
Demin de daha 2 tane yabancı numaradan beni aradılar. Kız resmi koymuşlar. Hemen engel koyuyorum ben.
Yeni dönemde bankalar ve operatörler mahkeme kararlarını 10 gün içinde yerine getirmezse ağır para cezalarıyla karşılaşacak. Dijital dünyada güvenlik artırılacak, yasa dışı işlemler daha sıkı denetlenecek.
Gelir dağılımındaki adaleti düzeltin, dolandırıcılık da biter. Boşuna uğraşıyorlar bunlarla. Yok kartmış bilmem neymiş. Önce dürüst insan olmak önemli.